İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özberk videosuyla karşınızdayız. Özge Yağız ve Gökberk Demirci yılın güzel çiftinin güzel paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Umarım başarılı oyuncularımızdan gelen en güzel karelerimizi siz de beğenirsiniz. Siz de Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkını beğenip destekliyorsanız yorum kısmında yazmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın.